Selamlar. 16 Ağustos Cumartesi gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Şimdi öncelikle ayımız saat 8.10'da boşluğa giriyor. Akşam 19'a kadar boşlukta olacak. Dolayısıyla tüm gün ayımız boşlukta olacak. Birazcık ayın da öte yandan Boğa burcunda olması münasebetiyle birazcık dalgınlık, keyfe aşırı düşkünlük, tembellik, canımızın hiçbir şey yapmak istememesi, hiçbir sorumluluğumuzu almadığımız, üstümüze düşen hiçbir vazifeyi yapmak istemediğimiz bir gün olacaktır cumartesi günü. Zaten çok önemli işler, hele ki bilmediğimiz, ilk defa yapacağımız işlere hiç girmenizi tavsiye etmem arkadaşlar. Bildiğimiz yerden, bildiğimiz tonda, bildiğimiz şekilde gitmekte fayda var. Çalışmıyorsanız uzun bir uyku ile geç kalkmanızı tavsiye ederim sizlere. Öte yandan iştahımız yerinde, tam olarak yiyip içip yatmalık, tembelliğin dibini bulmalık bir gün olacaktır. Zaten ayılmakta da zorlanırız muhtemelen, oturduğumuz yerden kalkmak istemeyiz. Öte yandan Ay ile Güneş arasında özellikle sabah saatlerindeki sert açı münasebetiyle birazcık daha bu aşırı keyfe, lükse düşkünlük fazla olur. Ben cumartesi günüyle ilgili eğer dışarı çıkacaksanız, eğlenecekseniz harcamalarınıza ve yediklerinize ekstra dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Birazcık hem harcamada fazlaya kaçma hem de yemede içmede fazlaya kaçma gibi durumlar olabilir. Tam olarak böyle ihtiyacımız olmayan lükse alışverişin çok aktif olabileceği bir gün. Öte yandan cumartesi günü yine bir miktar, çok yüksek büyük beklemiyorum. Yer hareketliliğine açıktır. Cumartesi günü bununla ilgili gündem olabilir. Yer hareketliliğine açık bir gün olabileceğini söyleyebilirim. İnşallah artık yangınlar sönsün ve bir daha yanmasın diyorum ülkemizle ilgili, ancak böyle bir görünüm var. Saat 7 itibariyle, yani akşam 19 itibariyle ayımız Boğa burcundan çıkıp İkizler burcuna geçiyor. Akşamüstünden itibaren daha aktif olacağımız, hayata katılmak isteyeceğimiz, daha heyecanlı olacağımız, dedikodular yapmak isteyeceğimiz bir görünüm oluyor. Zaten akşamüstü itibariyle, cumartesi akşamüstü itibariyle ani şok edici haberler alabiliriz. Buna açık. Valla dedikoduyu çok seveceğimiz bir cumartesi akşamı olacağını söyleyebilirim. Bütün gün yatıp yatıp akşam plan yapabileceğimiz bir gün olacaktır. Güzel, destekli bir geçiş bu. Umarım en güzel şekilde değerlendirebiliriz. Yine dikkat etmeniz gereken şeyi hatırlatıyorum. Lütfen iştahlarınıza dikkat edin. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin diyorum. Beni takip etmeyi de ihmal etmeyin lütfen diyorum. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Hepsi için çok teşekkürler. Sevgiler.